Merhaba. <coughs> Paşa ile ilgili bir iki paylaşım daha olsun istiyorum. Paşa'yı hiç eve almıyor değilim. Paşa ara ara eve geliyor. Ona biraz mama veriyorum ama eskisi kadar çok mama alamıyor. Aç mı dersiniz? Hayır, değil. Aç değil. Karnı hala dolu. Onu yokluyorum. Soğukta mı kalıyor? Böyle bir riski de yok. Çünkü tüylerine dokunduğumda dışarıdan geldiği halde tüylerinin sıcak olduğunu görüyorum. Yani kendine sığınacak bir yer bulmuş. Biz de onun aşeviyiz. <laughs> Buna güceniyor muyum? Hayır. Ama dediğim gibi Merlin'i hayatta tutabilmek için, Merlin'in bir şeyler yemesini, Merlin'in tekrar sağlığına kavuşmasını sağlayabilmek için Paşa'nın dışarıda kalması gerekiyor. Zor durumda olduğunu düşünsem Paşa'yı dışarı salmam. Bu konuda da anlaşalım. Evet, beyefendi tekrar girmek istiyor. Bir şeyler yemek istiyor. Çünkü aynı leziz yiyecekleri dışarıda bulamadığını düşünüyorum. Çitos çok şanssız. Ufak iki yavru, ona ne versem elinden kapıyor. Paşa kadar şey değil, şanslı değil. Paşa'ya dokunabiliyorum, okşayabiliyorum. Paşa muhtemelen evcildi. Daha öncesinden evcildi. Hastalanınca muhtemelen sokağa bıraktılar. Toparlandı. Şimdi muhtemelen kendine kalacak bir yer bulmuş durumda. Çitos bu şansa sahip değil. Çitos'a dokunamıyorum bile. Çitos'a dokunabilmiş olsam Çitos'a da bir ayrım yapmak istiyorum. Çünkü onun da nefes almakta sıkıntıları başladı. Ama nasıl yapacağız, nasıl aşacağız bu problemi bilmiyorum. Hiç dokunamadığınız bir kediyi, eve girmek de istemeyen bir kediyi nasıl ayrıcalık yapacaksınız? Nasıl bir ayrım yapacaksınız? Gerçekten büyük bir soru işareti. Ben çözemedim şu ana kadar. Ona verdiğim her şeyi başka kediler yiyor. Eğer burnunda bir problem olmasa, nefes almakta sıkıntı yaşamasa büyük bir sorun değil. Bir biçimde ayakta duracak. Ama nefes almakta sorunlar yaşıyor. Bakalım bir süre gözleyeceğiz. Bu arada Merlin'in durumu nasıl oldu diye soracak olursanız, Merlin'e bu sabah bir şeyler yedirmeyi başardım. Çok nazlandı. Ama bir şeyin farkına vardım. Taze taze pişmiş tavuğu yiyor. Sıcak sıcak yiyor. Soğuyunca yemek istemiyor. Şu halde ona her seferinde bir parça tavuğu ayrıca pişirip önüne koymam gerekiyor. Başka türlü yemeyecek. Paşa'da böyle bir sorun yoktu. Tavuğu pişiriyordum. Dolaba koyuyordum. Gün içerisinde o tavuğu bitiriyordu. <laughs> Şaka değil, günde bir tavuk yiyordu paşa rahatlıkla. O yüzden hızlı bir biçimde kilo aldı, şişman. O şişmanlık yaradı paşaya çünkü bir deri bir kemikti geldiğinde. Tüyleri neredeyse dökülmeye yüz tutmuştu. Çok berbat durumdaydı. Şimdi tüyleri pırıl pırıl paşanın. Şişmanlık ona yaradı. Şişmanlığın getirdiği başka avantajlar da var. Kavgada muhtemelen üstünlük de sağlıyor. Evet, paşamız içeri girmek istiyor. Üşüdüğünden değil. İçeride onu tavuk beklediğini düşünerek içeri girmek istiyor. Bu arada size bahsetmiştim bir Çitos ve Merlin'in başka bir kardeşi daha var diye. İşte o garibim bu. Bunu dışladılar. Oysa küçükken, bebekken işlerinde en hareketli, en oyuncu olanı buydu. Anneleri öldükten kısa bir süre sonra bu garibimi dışladılar. Durum böyle olunca o biraz geride durmaya başladı. Fakat şu an sağlıklı görünüyor. Bu da ilginç. Yani bir biçimde ayakta durmayı başarıyor. Dışlanmış olsa bile. Görüyor musunuz? Diğer kediler üzerine yürüyünce, Paşa ile Çitos üzerine yürüyünce <laughs> ayaklandı ama kavga değil, oyun peşinde muhtemelen. Paşa da çekti, çekti gidiyor. O da kesince paşa çekti gidiyor.
Bunlar bir şey gördüler. Muhtemelen ön tarafta bir komşu da onlara yiyecek veriyor. Bereket böyle bir şey var. Sağda solda birkaç kişi kedileri besliyorlar. Dolayısıyla bütün yük benim sırtımda değil. Diğerlerinin verdiği mamalar ne durumda, ne özellikler taşıyor, nasıl, ne kadar besleyici falan bilmiyorum ama sonuçta birileri de benim dışında başkaları da kedilere mama vermeyi adet edinmiş durumda. Bu biçimde onların ayakta kalma şansı daha yüksek. Evet. İşte bu iki yamyam Çitos'a fırsat vermiyor. Çitos'un beslenmesini engelliyor. Bu iki yamyam. İşin ilginç tarafı kendileri de yemiyorlar. Yani Çitos'un önünden parçayı kapıyorlar. Götürüp başka bir yere bırakıp tekrar gelip önünde kalanı da kapıyorlar. Bu arada onların başka yere <laughs> bıraktığını biraz geride duran bir başka kedi alıp yiyor. Yani Çitos'tan kaptıkları şeyi kendileri yemiş olsa amenna. Bu biraz zaman alır. Bu arada ben Çitos'a da bir şey veririm. Bu kediler birer parça kapmış olsa Çitos da arada kendine bir parça koparır, beslenebilir. Her birine birer parça düşer. Ama öyle olmuyor. Çitos'un önünden ne var ne yok kapıyorlar. Götürüp başka bir yere bırakıyorlar. Gelip tekrar önündeki parçayı kapma derdine düşüyorlar. Bu arada onların başka uzaklaştırdığı parçayı başka bir kedi yiyor. Yani kendileri de o kadar iyi beslenemiyorlar. Ama bu arsızlık, bu yüzsüzlük garip Çitos'u perişan ediyor. Bugün durum böyle. Şimdilik burada bırakalım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.